Slendrina Must Die The House isimli bir oyuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz Bro Gamer oyuncu. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Kontroller diyor. Anladım. Tamam. Play tuşuna basalım. The House. Next. Oyunumuz yükleniyor. Oo. Oyunda silah var ve ilerlemeli. 100 canımız, 45 artı mermimiz. Çok iyi. Nasıl açıyorum? Bir dakika, şu açma tuşlarını benim bir bulmam lazım. Neyle açtım ben az önce? Tam göre F, tamam, F tuşuyla açıyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Bu nasıl bir oyun ben bilmiyorum. Sizlerle beraber ilk defa oynuyorum. Oo, sayfa buluyoruz. 8'de birini şu an topladım. Tamam. Slendrina yani yerde. Kendisini daha göremedim ama. Aa, beyefendi gelmiş. Arkamdan. Manyak karı. Yine nasıl? Oo, pompalı mermisi. Tamam. Oyunda herhalde başka silahlar da bulabiliyoruz diye biliyorum. Eğer pompalı mermisini verdiğine göre. Anladım. Peki şimdi ben nereden gitmem lazım? Aa bak geliyor gene. Geber lan. Oğlum sen ne komik oluyorsun öyle. Allah'ım yarabbim. Telefon var. Başka bir şey yok. Sayfa da yok. Sayfalar nerede acaba? Bir ayak sesi geliyor. Slender niye adadır? Neredesin? Gel kapışalım. Oo, mermi buldum. 55. Yukarı mı? Tamam. Kutular kırılmıyor. Okey. Değişik bir oyun yapmışlar ya. Bir saniye. Aa, sayfa buldum. 8'de 2. Wow, ne yapıyorsun sen? Oğlum sen kafadan yemiyor musun bu? Sakin ol şampiyon. Adam kafadan yemiyor ya. Neyse at. Hemen ya, ne oluyor lan? Oğlum sakin ol bak, kendine gel. Alo.
Allah'ım ya Rabbim. Değişik değişik işler yapıyoruz zaten. Ama güzel olmuş ha oyun. Silahlı ilerlemeli. Oyunu Resident Evil'a çevirmişler aynı. Burayı nasıl açacağım ben? Ha, basılı tutacağım. Okey. Kendimi kilitledim ha. Sıkıntı olmazsa inşallah. İki tane de anahtar buldum şimdi. Değişik. Evet, bir sayfa daha buldum. 8'de 3. Hadi bakalım. Pompalı mermisini alalım. Başka neler yapabiliyorum? Dur tabancaya geçeyim de ben. Aç bakalım. Aa, Slendrina ya. Kardeş dur ya. Sayfa arıyorum. Seninle işim yok benim. Oo, bu ne? Oo. Değişik bir kesici alet buldum. Bıçak demeyeceğim. Kılıca benzer bir şey. Peki. Devam edelim o zaman. Orayı ben bitirdim değil mi abi? Ben burayı bitirdiğimi zannediyorum. Aynen. Şimdi diğer yere gidelim. Oyunda hızlı koşma da var. Bu oldukça yararlı. Sürekli bir müzik sesi geliyor. Buraya bütün sayfaları getirmem lazımmış. Tamam. Şimdi şu diğer sayfaları nereden bulabilirim ben? Aynen. Güzel bir soru. Arada bir sağa sola bakıyorum da slendrina'ya gelirse diye. Burada niye el işareti var? Allah Allah. Anlamadım ama. Neyse boş ver onu. Sayfa arıyorum. Var mı? Yoksa yok mu? Şu merdivenle çıkılan bir yer var dedi. Buldum zaten, lanet olası pislik yaratık. Oo, pompalıyı buldum. Çok iyi. Gelin lan, gel la gel. Şimdi gel. Artist. Hadi. Dur, bıçağa geçmeyeceğim. Tabancaya da geçmeyeceğim. Seni pompalıyla öldüreceğim abi. Keşke seni vurduktan sonra bir daha canlanamasaydın. Aga be. Neredesin lan? Gel hadi. Artist. Gelsene. Ne bağırıp duruyorsun? Oğlum burada kaç tane slendrina var? Lan kendini mi klonladın sen? Adam kendini klonlamış bildiğin. Hayret bir şey ya. Oğlum sen nasıl bir muassas pisliksin lan? Oo, sayfa 8'de 4.
Bura kilitli mi? Ben iki tane anahtar bulmuştum. Broken mi? Broken lazımmış. Broken ne lan? Burada ne var? Broken ne abi? Broken'i bilmiyorum ki ne olduğunu. Ah keşke bir bilsem. Mermileri toplayalım. Mermiler çok önemli. Herhangi bir sıkıntıda kullanırız yine. Hiçbir şey değil. Neredesin slendrina? Hadi gel bakalım. Kaderinle yüzleş kardeş. Evet, bir sayfa daha buldum. 8'de 5. Aa, bu kadar hızlı beklemiyordum ama. Kardeş zaten sen her türlü tek mi yiyorsun ne ben bilmiyorum da. Orada bir şey yok. Telefon. Aç bakayım. Ben niye bu kadar çok korkuyorum ya bu aralar? Bilmiyorum. Oo, eğilebiliyorduk. Eğilebiliyor musun? Bak onu ben bilmiyordum. Çok iyi. Slendrina bir daha gelsene kardeşim. Hadi seni bekliyorum gel. He, müzik sesi buradan geliyormuş. 8'de 6 sayfa topladım. Aa sen bug'a girmişsin lan. Oradan çıkamadın ne tabi. Bug'a girdim. Kardeşim. Ne kadar güzel. Oraya baktım. Son 2 sayfam kaldı arkadaşlar. Onu nereden bulabilirim acaba? Burada bir hortum var. Niye bu hortum burada? Mermi. Buradan bana bir sayfa verseydin iyiydi ya. Kardeş. Buraya da bak. Oyuncak ayı. Pompalı mermisi. Yok mu? Sayfa arıyorum. Oo, buraya da girebiliyor musun? Bak onu ben bilmiyordum. Buraya kırdım direkt. Çat çat çat. Crowbar. Crowbar lazım. Gel la gel. Crowbar var mı? Slendrina? Crowbar arıyorum. Bir de o broken miydi neydi? Öyle bir şey arıyorum. Varsa eğer. Çok iyi gidiyoruz. Abi bak gene broken diyor ya. Ne la bu broken? Buraya da crowbar lazımmış. Abi ben nereden bulacağım bu malzemeleri şimdi? Bir fikri olan var mı arkadaşlar? Fikri olan yorumlara yazsın.
Evet, ben orayı da bitirdim. Nereden gidebilirim başka? Orayı da hallettim. Okey. Başka ne yapabilirim? Bana birkaç tane işte eşya lazım. Onları nereden bulabilirim işte? Broken diyor, crowbar diyor. Ben onları nereden bulabilirim? Anlamadım. Şimdi gezdiğim odalara bir daha bakıyorum arkadaşlar. Belki gözden kaçırmış olduğum bir şeyler vardır illaki. Aa, crowbar. Teşekkür ederim. Ben de bunu arıyordum. Ben nasıl göremedim o yatağın üstündeki crowbar'ı peki? Yoksa yeni mi eklemişler onu? Aynen. Biri bırakmış da olabilir. Evet, bir sayfa daha buldum bak. Açsana oğlum burayı. Broken'i bulamadım. Broken ne abi? Ben bilmiyorum Broken'i ya. Burayı niye açamadım ya? Allah Allah, bura açılmıyor bak. Neyse hadi şu Broken'i bulalım. Biraz da tabancayla gidelim. Ne öyle pompalıymış. Ben he. Crowbar abi ben buradan buldum. Bu Broken dedikleri şey nerede? Alet nerede? Bak gene Broken diyorum. Allah Allah. Ne ya bu Broken? Aşağı iniyorum ben buradan. Aşağıdaki odaları ben bir daha gezeyim. Beyler Broken arıyorum. Var mı? Varsa verin. Uğraştırmayın milleti. Mermi de al. Abi ben iki tane de anahtar buldum ama. Onlar nerenin? Ben şuraya bir daha gireyim. Bak burada bir şey alma butonu çıktı. Burada bir şey mi var? Ne var lan burada? Allah Allah. Anlamadım ama. Boş ver. La oğlum çıkacağım la, dur. Aç şu kapıyı. La oğlum açsana.
He? Dur abi bıçak seçme. Allah Allah. Nerede bu ya? Nereden bulabilirim ben bunu arkadaşlar? Bir tane de sayfam kaldı ha. Diğer sayfa nerede? Aa bak burada böyle alma şeyleri çıkıyor ama anlamadım bak. Kesin o dolapların içinde bir yerde de işte ben göremedim ya. Broken midir nedir artık, hadi karşıma çıktı alayım da seni, hadi gideyim. O kapıların içinden bir yerde çıkartacağım. Slendrina nerede ya? Niye göremedim kardeşimizi? Kardeşim neredesin? 3-4 defa çıktın karşıma, seni öldürdüm biliyorum. Tamam eksik. Abi ben iki tane anahtar buldum bak. O broken dediği acaba anahtarla ilgili bir şey mi? Anlamadım ki. Ya hadi ya. Abi nereden bulayım ben şimdi sana o diğer aleti? Her tarafa gezdim arkadaşlar. Her tarafı gezdim ya. Olmadı videoyu bitiririm yani bulamazsam. Son odalara da bakacağım. Yok abi yok. Nereden olsun? La bunun bir ilgisi mi var lan yoksa? Çalan şeyle bir ilgisi mi var? Buna da bir şey yapamıyorum ki. Aa broken dediği acaba bu kılıç mı? Bir saniye oraya bir gideyim tekrardan. Olabilir. Yo. Ne ilgisi var o zaman bunun? He. Ben de bir şey zannettiydim ya. Neyse. Abi son... Bu ne ya abi? Acaba şu hortumla ilgili bir şey mi? Broken dediği acaba bu mu?
İyi de ben bunu alamıyorum. Ne oluyor lan? Allah Allah. Bilmiyorum ya. Oyuncak ayıyla da zaten bir ilgisi yok. Burayı zaten kırdım. Burayı da aynı şekilde broken diyor. Bulamadım. O sonra artık alet neyse artık. Bilmiyorum abi. Ben videoyu burada duraklatıyorum. Hatta bitireceğim direkt. Ben bulamadım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Slendrina Must Die The House isimli bir oyun oynadık sizlerle beraber. Bilmiyorum, sonlara doğru bir alet eksikti ya da ben göremedim, gözümden bir yer herhalde kaçtı. Bilemiyorum ya. Aslında finale de fazla bir şey kalmamıştı. Çünkü 7 tane sayfa bulmuştuk. Son bir sayfamız kalmıştı. Onu bulamamıştık. Neyse, önemli değil. Bu videoyu da atacağım gene sizler için. Umarım sizler de sevmişsinizdir bu oyunu, videoyu. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir başka korku oyunlarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.